Haluk Levent 26 Kasım 1968'de Adana Yüreğir'de doğmuştur. İlkokulu Sabancı İlköğretim Okulu'nda okuyan Haluk Levent, liseyi Adana Atatürk Lisesi'nde tamamladı. Sonra sırasıyla Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Mühendisliği, Ankara Üniversitesi Kastamonu Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Fizik Bölümü, Ankara Üniversitesi Muhasebe Bölümünde kısa zamanlar öğrencilik yaptı. Haluk Levent ailesinin maddi durumundan dolayı sınavlarla uğraşırken bir yandan da ticaret yapmaya başladı. Ticari açıdan başarısız olunca yaşadığı yeri terk etti ve çeşitli şehirlerde şarkı söylemeye başladı. İlk albümün adının Yollarda olmasının nedeni yaşamının bu kısmının sürekli yollarda geçmesinden dolayıdır. Haluk Levent 1992 yılında İstanbul Ortaköy'de çeşitli barlarda çıkmaya başladı. Bu dönemde tanıştığı sanatçılar sayesinde şarkılarını geliştirdi. Yapımına 1990 yılında başladığı Yollarda adlı ilk albümü 1993 yılında yayınlandı. Bu albüm Anadolu Rock türünün Türkiye'de ikinci kez gündeme gelmesini sağladı. İlk albümünün yaklaşık 200 bin satması üzerine 1995 yılında Bir Gece Vakti albümünü yayınladı. Yine 1996 yılının hemen sonunda Arkadaş albümü piyasaya çıktı. Bu albümle Anadolu rock müziğin müzikal anlamda en başarılı örneklerden birine imza attığı düşünülmektedir. Sanatçı Arkadaş albümü için bu albümle dünya standartlarını yakaladım demiştir. 1997 yılının Ağustos ayında cezaevine girdi. Yaklaşık 10 senedir devam eden bir ticari dava yüzünden 9 ay hapiste kaldı. Cezaevindeyken uzun saçlarını kesip Akkuyu'ya yapılması düşünülen nükleer santral projesini protesto gösterine yolladı. Aynı zamanda mahpus olduğu günlerde yazdığı ilk kitabı olan Kedi Köprüsü'nü yayınladı. Cezaevinden çıktıktan sonra 18 aylık askerlik görevinden dolayı yeni albümünü hazırlamak için az bir vakti vardı. Bu koşullar altında 1998'in Eylül ayında yine Ayrılık albümünü çıkarttı ve askere gitti. Askerlik dönüşünden sonra birçok albüme imza atan sanatçı, yalnızca müzikal başarısıyla değil, çevre sorunlarına karşı duyarlılığıyla ön plana çıkmaktadır. Hemen hemen her albümde çevre bilinci aşılama yolunda şarkılara yer vermiştir. Sanat hayatına 12 albüm, 1000 konser, 2 kitap, yüzlerce ödül, yardım konserleri, 2 tane 12 saatlik rekor konser sığdırmıştır. Haluk Levent bir kız çocuğu babasıdır. Twitter üzerinden başlattığı Ahbap organizasyonuyla ihtiyacı olan ailelere ve insanlara yardım etmektedir.